Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, Cuma mesaisini yaşlı ve öğrencilere ayırdı. Ankara'da önce bir huzur evini ziyaret edip yaşlıların sağlık sorunlarıyla yakından ilgilendi. Ardından yetişme yurtlarında kalan başarılı çocuklara karne hediyesi dağıttı.
Günaydın herkese. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, Cuma mesaisini önce huzurevi ziyaretine ayırdı. Yaşlılarla yakından ilgilendi.
Günaydın. Çok güzelsiniz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz, siz de öyle. Gören gözler güzel. Gözün niye öyle?
Bilmiyorum kızım, aniden <laughs> oldu.
Yeni mi oldu? Abimin gözü niye öyle? Abdest alırken diye. Hemen göz doktoru geliyor şimdi buraya. Baktıracağız.
Şahin'le yaşlıların sohbeti ortaya gülümseten diyaloglar çıkardı.
Altın filan topluyor mu?
Ha, yok,
Yok, öyle şey yok.
Yalnız kahvaltı. Burada kalırken altını nereden bulacağız?
<laughs> Belli olmaz, bilmiyorum. Stokta bir şeyler olabilir.
Çok gençsiniz, öyle görünüyorsunuz, evet.
Ben altmış altı doğumluyum. Çok genç değilim. O, yani normal yaşlıyım.
Bakan Şahin daha sonra koruyucu ailelerin yanında kalan başarılı öğrencilere karne hediyesi dağıttı.
Sayın Bakanım, sizi çok seviyorum. Bize okuma fırsatı verdiğiniz için sizi çok seviyorum.
Bugün ben bakan ablanız olarak, bakan anneniz olarak karşınızda duruyorsam tek bildiğim şey hayatım boyunca çok çalışmak oldu.
Bakan Şahin, bakanlık kaynaklarıyla özel okullarda burslu okuyan öğrencilerin heyecanına ortak oldu.
Ne olmak istiyorsun? Bir de onu söyle. Doktor. Ne doktor olacaksın? Ben beyin cerrahı. Beyin cerrahı. Ama onun için mutlaka ilk bine gireceksin. Hedef bu. Tamam? İlk bine girecek kızım inşallah.
Karnesi onu gösteriyor zaten Sayın Bakanım.
Evet, evet, evet. Evet, maşallah.